O zaman hoş geldiniz dostlar. Airdrop haberi uzun zamandır vermiyorduk. Evet, karşımızda neyin haberi var derseniz mod bugün çıktı. Hepimiz konuştuk Telegram'da. Sövdük de söven de oldu, işte fena değil diyen de oldu vesaire vesaire. Üzerine de tartıştık ettik. Tabii ki sadece YouTube'dan beni takip eden arkadaşlara da bilgi olsun diye bunun da detaylı bir videosunu çekeyim dedim. Hatta yapacağım şeyleri size de anlatayım. Bundan sonraki kararları zaten siz kendiniz verirsiniz. Başında videonun söylüyorum, bir yatırım tavsiyesi osu busu değil dostlar. Peki gelin, ne almışsınız, nasıl kontrol edeceksiniz? Eğer tabii katıldıysanız, hatta o videoyu da ben size göstereyim. Bir saniye, hemen onu da açıp geliyorum. YouTube'da biliyorsunuz modla ilgili ben kaç, 1, 2, 3 tane daha eskisi var mı? 3 tane video çekmiştim. 6 ay önceden testnetiyle birlikte girip ondan sonra da gerçek parayla da içine katılıp işte bir şeyler yaptığımız bir projeydi. Hani bu nedir diyen arkadaşlar için bu videoları bakabilirsiniz. Zaten daha önce izlediyseniz hatırlarsınız. Ben hemen geri dönüyorum şimdi. Evet, dolayısıyla böyle bir ufak hatırlatmadan sonra da gelelim airdrop'u nasıl alacaksınız arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Şu yukarıda zaten gördüğünüz gibi işte modun kendi sitesi ki ben videonun açıklamalar kısmına tüm dokümanları, siteleri koyuyorum. Geliyorsunuz, klasik cüzdanınızı bağlıyorsunuz, ağınızı, mod ağını alıyorsunuz, MetaMask'ınızı da. Ondan sonra zaten şurada claim butonu var. Ona tıklarsanız bu ekrana geliyorsunuz. Bu ekrana geldiğinizde ilk başta bir şey gözükmüyormuş gibi hissediyor ama aşağı doğru bakın, mouse'u çekerseniz şöyle hop. Ondan sonra size şöyle bir ekran geliyor. Aşağıda zaten cüzdanı bağladığınız için işte birinci sezonda topladığınız puanlar, onun karşılığında aldığınız tokenler. Ben 9000 işte diyorum buna, düz 9K almışım. Zaten hani benim aslında umudum olan nadir, hani kendi açımdan söylüyorum. Hani balina falan gibi hissettiğim nadir projelerden biriydi. Çünkü hani ilk 2000'e falan girmiş. İlk 1600'de falan filandım ben. Toplam puanlar açısından. Dolayısıyla güzel bir airdrop bekliyordum. 9000, gerçi yarısını vermişler. Bir 9000 daha verecekler. Yani totalde 18.000 token falan almış olacağım. Onun da şu an ederi herhalde 1K dolar falan ediyor bugünkü parasıyla. Ha, yine tabii ki fena bir para değil. Gayet güzel bir para. Benim tabii ki umutlarım daha fazlaydı. Daha yüksek. Yani token falan fazla versin diye değil ama tokenin kendi değerinin daha yüksek olmasını bekliyordum. Her neyse. Onları zaten birazdan anlatacağım daha detaylı size. Şimdi buraya geldiğinizde işte sizin aldığınız puanın karşılığında da alabildiğiniz token sayısı burada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Önce şunu bir tıklıyorsunuz, oku diyor, sizi bir sayfaya atıyor. Yani tiklemenize gerek yok, o sayfaya atınca geçiyor. Daha sonra da şu Go to Liquify diye bir site var zaten. Oraya tıkladığınızda da böyle sizi yine bir site açıyor. Buraya geliyorsunuz, cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Bağladığınızda zaten şurada tutar yazıyor ve Claim token diyorsunuz. Mode ağında size tokenlerinizi gönderiyor. Herhangi bir başka bir şey yapmanıza gerek yok. Zaten mod ağında bu tokenleri alırken çok çok az bir fee ödüyorsunuz. 0,0 centli bir şeyler ödüyorsunuz. Dolayısıyla adresinize mod tokenleri geliyor. Şimdi gelelim.
Bazı arkadaşlar bu soruyu çok sorduğu için söylüyorum. Dostlar, artık şu soruları biraz daha azaltın artık. Hani bunu genelde çoğu videoda anlatıyorum. Hala nasıl bu soruyu soruyorsunuz çok anlamıyorum ama hocam ben işte airdrop'u claim ettim ama MetaMask cüzdanımda gözükmüyor. Dostlar, gözükmez. Hani neden gözükmez? Çünkü siz bu token adresini gelip mod ağında eklemezseniz size herhangi bir şey göstermez. Bakın normalde bende de şu modu burada görmeyin. Bu yoktu. Bu dörtlü var. Modu claim etmeme rağmen burada göremiyordum. Neden? Çünkü ben buraya bu tokenin kontrat adresini eklemediğim için MetaMask'ta da gözükmüyordu. Ne yapacaksınız? CoinMarketCap'e geldiğinizde zaten buraya koyuyorlar. Ya da bakın daha şeyini göstereyim. Twitter'a geldiğinizde burada bir yerde adamlar zaten airdrop'tan önce token adreslerini koymuşlardı. Nerede? Mode is available falan, Mode Network diye. Bakın burada token adresi, kontrat adresi diye koymuşlar. Bunu gelip cüzdanınıza eklediğinizde tata, yani bu kadar basit arkadaşlar. Hani bunlar artık hani şeye giriş, kriptoya giriş bilgileri ya. Artık bu soruları görmek bana biraz garip gelmeye başlıyor. Hani bir de kaçıncı videoyu da anlatıyorum. Bunu da ara ara tekrarlıyorum. Artık şu CoinMarketCap'i falan kullanmayı biraz öğrenin dostlar. Hani en basitinden şuradan hani hiçbir kontratı bulmanıza gerek yok. Mode diye şu yukarıdan arama kısmından aratıyorsunuz, tokeni buluyorsunuz. Şurada adam hani o kadar da güzel yapmış, hani MetaMask'a ekle diyor. Kendin de manuel eklemene gerek yok. Bakın hop, zaten bende ekli olduğu için burada zaten bakiyenizi de gösterir. İşin bu kısmını da geçiyorum. O yüzden şu CoinMarketCap'i falan kullanmayı biraz daha öğrenin, biraz daha kurcalayın derim. Çoğu arkadaş şu an Totoş'uyla gülüyor. Ya hoca geç şuraları <laughs> falan, ne yapacaksın onu anlat diyor. Biliyorum dostlar ama işte sıfırdan olaya girenler ve tokatlanmaması gerektiğini bilen arkadaşlara nereleri kullanması gerektiğini de söylemek lazım. Çünkü gidip farklı bir yerden gidecek, cüzdanı bağlayıp kontrat ekleyecek ve cüzdanı MetaMask'a hacklenecek. Hani bilgisi olsun arkadaşların da. Şimdi <clears throat> geldiniz, bunu aldınız arkadaşlar. Aldıktan sonra dediğim gibi görebiliyorsunuz. Hazır CoinMarketCap'e de girmişken göstereyim. İşte bir 0.11'leri 15'leri falan gördü tokenin değeri. Fakat sonra zaten çakıldı, airdropları satanlar falan filan oldu. Şu an stabil bir seviyede ilerliyor ve çok düşük bir seviyede kaldı. Hani benim de beklentim 0.15'lerin altına düşmemesi gibi bir beklentim vardı. Neden diyeceksiniz? Bakın şu anki market cap değeri 75 milyon dolar. Hani son zamanlarda piyasaya girip Layer 2 projesi olup ya da işte Ethereum, stake vesaire, ne derler, modüler falan filan bir sürü özelliği kendinde barındırdığını söyleyip bu kadar düşük bir market cap'le piyasaya giriyor olması çok enteresan bir şey. Çünkü mesela son tokenlerden düşünürseniz Renzo geldi. Şu an Renzo'nun market cap'i işte 150 milyon dolar, 200 milyon dolar arası gidip geliyor. <clears throat> Ondan önce Etherfi vardı. Şu an 450-500 milyon dolarlarda işte Mantalar çıktı, Zeta Chain'ler çıktı. Bunların değerleri hep 300 ile 500 milyon dolar arasında. Hani 75 milyon dolar olarak kalması ve şu anda da hala böyle gidiyor olması çok enteresan.
Bilmiyorum yürütürler mi tokeni, daha sonra şey yaparlar mı? Yanlış anlamayın, bir yatırım tavsiyesi değil. Tekrar ve tekrar söylüyorum. Ha ben de bu fiyattan zaten satmıyorum, şimdilik tutacağım. Yani belirli bir kısmını ben yüksekten satabildim. İşte 0.90'lar, 0.1'ler, 0.80'lerden satabildim ama zaten yarısını tutmayı da düşünüyordum. Buradan gelip takip edebilirsiniz. Ha, nerelerde satabilirsiniz? İşte MetaMask'tan aldığınız cüzdanınıza modda işte şu KimSwap diye bir yer var. Oradan da dolara çevirebilirsiniz. Yok ben borsaya satacağım, sattıktan sonra da işte bankama çekeceğim derseniz bu borsalar var gördüğünüz gibi, buralara atıp buralarda satabilirsiniz. Artık hangisini tercih ederseniz. Bu şekilde hani tokeni alıp satmakla ilgili tüm bilgileri burada bulabiliyorsunuz dostlar. Şuradan da mesela elinizde bende 9000 tane vardı. İşte 526 dolar ediyor. Aslında 18.000 tane olacak. Bir şu anın gözüktüğü tutarıyla 1K dolar istiyor. Tabii 3 ay sonra tokenin değeri ne olur? Daha da mı düşer yoksa daha da mı yükselir? Ona bir şey diyemem. Her neyse, geri dönüyorum şimdi işin özüne. Şimdi konuyla ilgili bunların devam eden hala airdropları var. Şimdi ben kendi airdrop sayfamı açayım. Zaten bakın burada dashboard'unuz var ana ekranda. Sizin şuradaki eskiden puanlarınız vardı. Bu puanlar silindi arkadaşlar. Onları birinci sezonda aldınız. Şimdi ikinci sezona baştan başladınız. Benim de ikinci sezonda şu ana kadar biriktirdiğim puan 8590, işte 3400. falanım leaderboard sıralamasında. Bu eskiden gelen referans puanları devam ediyor. İşte 41 referansım, işte 523 puan var gibi. Buradaki puanın yüksek olması 5K girişte bize verdikleri yine puanı eklemişler buraya. İkinci sezonda da parayı herhangi bir şekilde çekmediğim için ağlarından ilk girdiğim günden beri aynı parayı, aynı miktarı ben mod ağında tuttuğum için bana ekstradan o 5000 puanı da tekrar vermişler. Zaten şöyle bir şey, ben dediğim gibi sizin yani ilk 2000'e giren cüzdan varsa aramızda onlarda da öyledir zaten ama 2000'den fazla 2001. bile olsanız tüm tokenleri hepsini alabiliyordunuz. İlk 2000'e giren cüzdanların tokenlerinin yarısını şimdi verdiler. Yarısını da 3 ay sonra verecekler. Dolayısıyla 3 ay sonra benim kalan airdrop'umu alabilmem için de parayı çekmeden burada tutuyor olmam gerekiyor. Yoksa parayı ne kadar geri çekersem alacağım airdrop o kadar azalıyor. O yüzden ben burada paramı tutmaya devam edeceğim. Ellemeden ta Eylül ayına kadar, işte herhalde o zamandı galiba ya da Ağustos sonu. O zaman verecekler airdrop'u. O zamana kadar ben kendi paramı bu şekilde hem burada kendi kendine durup puan kasmaya devam edip ikinci sezondan da yararlanmış olacağım. Benim olaya bakış açım bu. Ama bunlar zaten çok da güzel bir doküman da yayınlamışlar. 12 saat önce arkadaşlar. Ne yazmışlar burada? İşte ikinci sezon guide rehberi demişler. Burada arkadaşlar puanlama sisteminde yeni şeyler eklemişler. Örneğin diyor ki işte bir tane Ethereum tutarsanız şeyde diyor, mod ağında diyor bir tane Ethereum 70.5 puan alıyorsunuz diyor. Token per week. Indexing token herhalde bu günlük veriyordur. 70 puanı. Öyle düşünebilirsiniz. Tam yazıyı okursunuz. Kimse bir <laughs> tutmayacağı için Ethereum o kadar.
Burayı geçiyorum. Asıl yeni eklenen ne var derseniz mesela bakın 2x mod puanı verecekmiş. Mode token, kendi tokenlerini tutanlara. Şimdi bizim normalde bakın buraya geldiğinizde zaten şurada puanlamayı nasıl yaptığını gösteriyordu. İşte USDD tutarsan işte falan bunları tutarsan hepsinin yanında 1x yazıyor. Ama işte efendim ne var burada? EZ Ethereum tutarsan 1.20x. İşte VET modun kendi şeyi var. Onu tutarsan Etherfi üzerinden olanı var. Onu tutarsan 1.20x. Merlin BTC diyor 1.20x ama kendi tokenini tutarsan 2x ile çarparım kardeş senin puanları diyor. Burada anlatmaya çalıştığı şeyi zaten direkt yansıtmışlar gördüğünüz gibi. Şimdi zaten burada da yazıyor aynıları. EZETH, MOD, işte MBTC falan bunları tutarsanız 1x alırsınız. Geri kalan tüm asetler için de 1x ile çarpılır alacağınız puanlar demişler. Bu da Mayıs 7'den sonra geçerli ve sizin puanlarınıza yansıyacak demişler. Yani bugün itibariyle başladı bu puan yansımaları. Aklınızda olsun. Daha sonra bakın daha fazla nasıl puan kasarsınız kısmında arkadaşlar. Burada ne eklemişler? 5x mode points eklemişler. Bunu da neye eklemişler? Mode tokeni ile birlikte bir pool'a ekleme yaparsanız, yani Ethereum ya da USDC mode yaparsanız ya da mode Ethereum yapıp bir havuza eklerseniz diyor ki kardeş ben sana o zaman 5x mode puan veririm. Ha, modu kullanmayıp diğer türlü likidite sağlarsan, işte mesela Ethereum USDC likiditesi sağlarsan da diyor o zaman 3x puan vermeye devam ederim diyor. İşte borç alma borç vermelerde işte 3x mod puan veririm diyor. Bütün mod havuzlarında gibi gibi burada detaylar var, artık okursunuz kendiniz. Yine 7 Mayıs'tan sonra bu puanlama sistemi başlayacak diyor. Burada arkadaşlar asıl evet şeyi de göstereyim. Bu da önemli. Bunların bir de şimdi modları, yani verdiği tokenleri kendi sitesinde stake edebiliyorsunuz. Bakın onu da hemen şuraya koymuşlar stake kısmını. Gördüğünüz gibi şurada stake, unstake, withdraw var. Elinizdeki mod tokenleri burada gelip stake edebiliyorsunuz. Burada da onu açıklamışlar. Demişler ki mesela diyelim şurada çok güzel bir örnek vermişler. Ama ben daha da basitleştireyim. İşte buraya koyduğunuz para diyelim ki buradan aldığınız token diyelim ki 1000 tane mod token geldi size airdrop. Diyor ki onun %50'sini stake eder ve tutarsan benim sistemimde diyor ki sana 1,5 çarpan vereceğim diyor. Yani 1000 token aldığınız airdrop, 1501 tokeni stake'e koydunuz. Geldiniz burada 501 tokeninizi stake'e koydunuz. Bakın burada da yazıyor. Çarpanınız 1,5x olacak diyor. Eğer buraya gelip stake ederseniz mod tokenlerinizi. Ha diyor ki %25 kadarını, yani 1000 tokenin 250'sini buraya koyarsanız diyor. O zaman da 1.25 ile çarpılırsınız diyor. He, zaten ondan da daha az %5'ini %10'unu koyarsanız zaten herhangi bir X almazsınız diyor. Ben ne yapacağım derseniz ben 9000 işte token almıştım. Ben buraya 4510 tane falan kitleyeceğim. Neden? Çünkü 1500 diyorum, 1.5 points'i almak için.
Ama ben dediğim gibi bu işlemleri yapmamdaki neden, çünkü benim alacağım ikinci bir airdrop 3 ay sonra var. Dolayısıyla buradaki paramı zaten tutmayı düşündüğüm için ben Mode'un ikinci sezonundaki airdrop'a, bir bitti biliyorsunuz, 2 başladı. İkinci sezonundaki airdrop'a da devam edeceğim. Ha, güzel sıralama elde ederseniz gördüğünüz gibi bendeki gibi de güzel paralar kazanabiliyorsunuz ki kazanan insanların da gördüm. Ha, çok az alan insanları da gördüm. Ben de gördüğünüz gibi referansta abartı bir referans var. 300-500 referansım da yok. Gelen puan da belli. O yüzden illa referans da hani çok aşırı illa etkiliyor, şu 523 puan bile etkiliyordur falan. Onda bir sıkıntı yok ama öyle sırf referanstan gelen bir puanla kastığım bir şey yok yani. Başından beri projenin içindeyseniz, işte ortalama 300-500 dolarla buraya ilk başından beri girdiyseniz zaten büyük ihtimalle hani ilk 2000 cüzdan olmasa bile ilk 5000'e falan rahat girerdiniz. Güzel bir airdrop alırdınız. Ha, bundan sonraki ikinci sezonda aynen öyle girsek güzel airdrop alır mıyız kısmını ona bir şey diyemem dostlar. Onu artık kendiniz araştırın. Benim zaten dediğim gibi içeride kilitli varlığım olduğu için ve bir daha airdrop alacağımı düşündüğüm için ben buraya gelip bunu da stake etmeyi düşünüyorum. O zamana kadar bari 1,5 puan daha alayım diye. O yüzden kimseye bunları yapını tekrar tekrar videoda da hatırlatıyorum. Yapın demiyorum. Bu benim kendi stratejim. Ama yapı yapmak isterseniz de aldığınız token sayısının yarısından bir fazlasını, işte 1000 tane aldıysanız 501 tane stake ederseniz 1,5 puan alacaksınız. Başka ne kaldı burada? Ha, yine sezon 1'deki gibi diyor ki işte transaction, işte swap işlemi yaparsanız, ondan sonra başka ne diyor burada? Protokolde trade yaparsanız, işte gaz harcarsanız harcadığınız bunların karşılığında da puan alacaksınız falan filan demiş. Burada da onu da yazmış ve bitiyor sonra doküman. Tek tek yani detayları vermişler arkadaşlar. Ha, şuradaki 5x'ler mesela DexMax dediği nerede bunlar derseniz dostlar, aslında şurada görebiliyorsunuz. Yeni bir site de eklemişler Velodrome diye. Burada zaten ekosistemde şu an gördüğünüz gibi 16 tane projesi var modla çalışan. Dolayısıyla buradaki sitelerin yanında da ne iş yaptığı yazıyor. Mesela Kim Exchange neymiş arkadaşlar? Dex'miş. Örneğin buna gidelim ki bu da bir airdrop yaptı. Hani bana vermemiş. Ben bunun tweetini atmıştım ama size de göstereyim. Şimdi buraya geldiğinizde Launch App dediğinizde, bu arada modu mesela nerede exchange ederim, hani MetaMask üzerinden nasıl alır satarım derseniz buraya geldiğinizde şu an site kasıyor, hala açmadı ama açınca gösteririm. Örnek sitelerden biri bu. Kim Exchange'de gelip işte modunuzu şeye çevirebilirsiniz, dolara ya da Ethereum'a neye çevirmek istiyorsunuz ama site şu an inanılmaz yavaş. Oo, hoş geldin sonunda. Burada geliyorsunuz zaten mod tokeni burada. Aşağıda da hadi USDC kalsın. Örneğin bir mod ne kadarmış? Bu da 0.58, borsalarla aşağı yukarı aynı. Fakat burada problem şu oluyor genelde arkadaşlar. Herhalde likidite eklemedikleri için şu an burada bir price kaybı var mı? Göremedim. Çok bir price impact yok. 1000 taneye 58 hala veriyor. Peki hepsini diyelim bakalım. 4990 tanesine bir sıkıntı yaratıyor musun?
Price limit pek çok yok. Doğru çarpıyor gibi duruyor. Yani ilk ben daha gündüz denerken bu arada bir sürü fark vardı. O yüzden dikkat edin. Burada hani siz birebir yani yüklü miktarda change yapmaya çalıştığınızda sizden aşırı şekilde price impact yapıyordu. Şu an düzeltmişler biraz daha, herhalde havuza para eklemişler. Neyse, gelip buradan da modunuzu MetaMask üzerinden satabilirsiniz. İstediğiniz bir coin'e çevirebilirsiniz. Gelin o şuradaki dediği neredeydi o doküman, onu da açayım. Şu DEX'te işte 5x mod points verme kısmını göstereyim size. Mesela burada ne var? Pool var bunların. Bu pool'a geldiğinizde arkadaşlar mesela Ethereum mod, bu ikisini birleştirip buraya eklerseniz zaten yeni gelmiş. Gördüğünüz gibi ne diyor burada? Boost kısmına geldiğinizde 5x mod points kasarsınız diyor. Ha, ben buraya yatırır mıyım? Yatırmam. Neden diyeceksiniz? Ben burayı çok fazla fazla kullanmama rağmen şuraya tıkladığınızda da bakın airdrop sayfası var. Ona tıklayın. Burada hak ettiyseniz burada bir şeyler yazıyor. Yani ben bütün mod puanlarımı bu site üzerinden kasmış olmama rağmen herhangi bir şey vermemiş bana. Dolayısıyla hani bir likidite sağlayacaksam artık bu siteyi kullanmam. Niye? Benim gözümde o kadar işlem yapmama rağmen bir şey vermemiş. Ama size örnek olarak göstermek için hani 5x mod points diyor gördüğünüz gibi. Mesela ETH kime de burada 5x mod point veriyormuş. Kendi tokeni kim? Bunların kendi kendi tokenleri. Onu da Ethereum'la buraya koyarsanız diyor. 5x ya da Ethereum USDC'ye de 5x veriyor. Halbuki dokümanda tam onu dememişti. Bunlar herhalde ekstradan bir puan veriyorlar. Dokümanda illa modu kullan demişti çünkü. Ama burada öyle. Event'ta ne varmış? Ha, 1 milyon, 1 milyon lottery dev drop falan filan. Çart çurt burada 1 milyon bunlar falan. Ekstra bir şeyler daha var herhalde. Onları bilmiyorum. Araştırmadım. En çok para mesela şu an burada kilitliymiş. TVL'lere baktığınızda daha sonra da Ethereum modda kilitli olan bir şey var. Burada tabii APR inanılmaz yüksek gösteriyor ama buraya kitleme sayısı arttıkça düşecektir bu oran. Daha az şeyler gelecektir ama buraları kullanırken kendi paranızı iyi araştırın yani bir şeyin yatırımını yaparken falan filan. Belki ben de buraya bir 50'şer dolardan 100 doları buraya koyar mıyım bilmiyorum. Şu an tam karar vermedim. Çünkü şurada başka DEX'ler de var arkadaşlar. Mesela benim Ionic'te zaten borç alma verme yerinde orada bir şeyim var. Sağlamış olduğum bir bakiye var. Orayı kullanmıştım zaten. Mesela bu da borç alıp verme diyor. Lending diyor. Başka DEX arıyorum. Bu da lending. Ha, mesela Izimu'da DEX mesela. O zaten Izimu'yu birçok projede de kullanmıştık. Bir buna gidelim bakalım buna eklemişler mi öyle şeyler. Videoyu uzatıyorum ki hani detaylı bilginiz olsun. Gerçek parayla işlem yapıyorsunuz vesaire vesaire. Burada da zaten arkadaşlar yine aynı swap işlemi var. Gelip şuradan modu seçip buraya aşağıya USDT, USDC yazabilirsiniz. Burada da mı 0.58? Aynı. Peki burada da hepsini max yapsak Herhalde o price impact olayı 0.63 diyor. Yani. Evet, o biraz azalmış. Yani gündüz baktığımda %20-30'lardaydı yani, öyle düşünün. Bayağı yüksekti bu. Şimdi oturmuş biraz daha. Bakalım buradaki pool'larda ne varmış. Evet, burada da bakın VET yani Ethereum Mode pool'u gelmiş. Ama burada bir 5x falan yazıyor mu? Yanında yazmıyor herhalde şimdilik. Ya da ben göremiyor olabilirim. Ama modla ilgili buraya da pariteler eklenmiş. Yani isteyen arkadaş buraya da ya da USDC mod var mesela. Ona da ekleyebilir. Bu neymiş? Ha, ne bu analitik, ha, ne kadar şey yaptığını gösteriyormuş. Tamam. Hani buraya da şu an yazmamasına rağmen büyük ihtimalle bu da DEX platformu olduğu için buraya da bir mod kilitlediğinizde o 5x'i alıyor olacaksınız gibi gibi. Burada başka işte swap siteleri yine var bakın arkadaşlar. Burada da swap yapabilirsiniz. Ondan sonra Layer Bank borç alma borç verme vardı. İşte mod servis falan, geç onları. Launchpad projesi var. Ben buraya da bir miktar mod kitlemeyi düşünüyorum. Ama bunu anlatmayacağım çünkü bunu kendiniz araştırırsınız. Bu biraz tercih meselesi. Velodrome gelmiş en son. Bu neydi? Ona da bir bakalım birlikte. Daha da uzatmaya gerek kalmayacak. Modla ilgili çünkü bir daha da açıkçası şey yapmam, video yapmam. Artık bundan sonrasını takip edersiniz. Burada da swap var. Evet, var zaten. Bir mesela şeyi gel kardeş USDT'ye, hadi USDC'ye çevir. Sende de mi aynı oranlar? 0.58. Peki hepsini yaptığımızda bir sıkıntı var mı? Bakın burada estimated price too high diyor. Mesela daha fazla bir slippage var. Yani şu oranlara dikkat edin. Modu bir yerden bozdururken 0.57'den bozuyor mesela bu. Daha demin 0.58'di. Bu 0.57'den bozuyor falan filan. Onlara dikkat edin. Burada peki liquidity kısmında bir şey var mı? Ha, burada da mod ne vermiş? İşte şey, ha, VET USDC mod ağında. Modun kendi tokeni gelmiş mi buraya? Göremedim. Ha, gelmiş. Mod VET diyor. Mod Ethereum. Buraya da kitleyebiliyorsunuz demek ki. Buradan da büyük ihtimalle zaten şey alırsınız. 5x puanınızı alırsınız. Ben yine büyük ihtimalle garanti olsun diye bir likidite eklersem arkadaşlar şuraya eklerim. Zaten mod var elimde. Az da bir Ethereum da var. Bu ikisini buraya ben büyük ihtimalle eklerim 5x puanı almak için. Zaten halihazırda mecbur airdrop'a devam edeceğim için. Velhasıl kelam geri dönüyorum dostlar. Ha, şurada da bakın şey var. Onu söylemeyi en son unuttum. Burada mesela ilk baştan beri tuttuğunuz portfolyonuzu bozup bozmadığınız alan var. Ben bozmadığım için %105'te şu an. Ama şu an stake yapmadım henüz. Birazdan videodan sonra stake yaparım. Stake yaptığımda da bakın şu %50'yi geçip geçmediğimi burada bana gösterecek. Şu çarpan alıp almadığımla ilgili şeyi.
Dolayısıyla artık buraları kullanmak, buraya ben stake edeyim mi, tutayım mı, devam mı edeyim falan filan. Bunlar artık tamamen detaylı, ben bütün altından gidip üstünden çıkarak anlattım. Karar sizin dostlar. Dediğim gibi beklentimden düşüktü. Yani bir airdrop bakiyesi olarak, miktar olarak az geldi. Ama proje gider mi? Fikrim yok bu saatten sonra. Çok böyle ben zaten fiyat tahmini falan filan yapmayı seven bir adam değilim. Gittiği yere kadar diyen bir insanım. Sonuçta havadan gelen bir airdrop ki ben yarısını zaten satmıştım airdrop'un. Geri kalan yarısını tutuyorum şimdilik. Bunlar da sizin kendi kararlarınız artık arkadaşlar. Burada hani bunların Twitter'ına geldiğinizde burada bir sürü şeye de işte mod dağıtıyorlardı. Mesela şurada bir Gate.io'da herhalde bir 110 bin dolarlık var. İşte ne bileyim Bitget'te bir şeyler var herhalde. Bunların da Twitter'ına gelip bakarsınız arkadaşlar. Hani burada da kampanyalar yapmaya devam ediyorlar hala. Velhasıl kelam. <clears throat> Sesim de çatallaşmaya başladığına göre son fiyatlara da bakalım. Kaçtasın? 0.58'desin. Hadi bakalım Mode. Yani dediğim gibi çok sevindirmedin airdrop'la. Ha, bazı insanlar 50 dolar, bazısı 100 dolar kazandı. Bir de şuna da çok şikayet eden görüyorum dostlar. Hani diyorlar ki işte çok az attı bu attı. Evet öyle oluyor, illaki az atıyor ama misal ben şöyle düşünüyorum, onu Telegram'da da yazdım. Buradan da söyleyeyim. Ben zaten kriptoda şu an Ethereum'da paramı tutmayı seven bir adamım. Çünkü Ethereum'un hani benim için belirli bir miktara geldiğinde Ethereum'larımı satmayı düşünüyorum. Cüzdanımda duracağına ben mesela bunu aldım, mod ağına attım. Orada 3 aydır 4 aydır kilitli, kilitli demeyelim de onların sisteminde duruyordu. Çıkardı adam bana attı 1000 dolar. Hadi 1000 dolar atmasın, işte 200 dolar atsaydı fark etmezdi. Renzo'da tuttum. Renzo attı 200-250 dolar. Efendime söyleyeyim, Manta'ya bir ara likidite sağlamıştım. İşte bir NFT verdi 600-700 dolardı, onu sattım, oradan aldım. Efendim Aygun'a kilitledik, işte hepimiz en az 110 tane aldık. 5 dolar olsa 550 dolar para alacağız. Ne bileyim başka daha düşük aldıklarımız da var. 50 dolar, 8 dolar, 10 dolar aldıklarımız da oluyor ya da 100 dolar falan. Ama insanlar şikayet ediyor. Yani şunu anlamış değilim. Cebinizden bir para çıkmıyor. Sadece Ethereum'unuzu alıp başka bir yere koyuyorsunuz ve bekliyorsunuz. Ha, siz alsatçıysanız ben o Ethereum'u koymaktansa alır satar daha karlı bir alışveriş yapardım diyorsanız zaten onu yapın. Airdrop kovalamayın dostlar. Ama yok, ben zaten stabil adamım. Ne alsatla ne vadeliyle falan uğraşmam ama paramı Ethereum'da tutuyorum da işte geleyim bu tarz Layer 2 projelerine yatırayım da efendime söyleyeyim bir airdrop gelirse gelir diyen insansanız bunlara gerçek paranızla katılabilirsiniz. Ama öyle ben işte bir Ethereum attım da kardeş bana sen bir 5K olarak 5K dolar olarak geri atar mısın Atmaz dostlar hiçbir proje. Artık geçti o devirler. Hani Arbitrum falan ilk airdrop atarken 3.5K falan airdrop atabiliyordu ama o devirler artık geçti. Hiçbir projeden bence kendiniz abarttığınız için hayal kırıklığına uğruyorsunuz. Mesela önümüzde ne gelecek? ZK airdrop'u gelecek. Çok yüksek bir şey olacağını beklemiyorum. Keza Linea. Ondan sonra ne bekliyorsunuz? Layer Zero. Bunlar vesaire bir sürü ya da işte Sibel'e yatırdık. Sibel de bir airdrop yapacak. Başka ne var? Zircuit var. Puffer Finance var. Bunlara da yatırdık. Yani benim beklentim hep bunlardan hani 100 dolarla 500 dolar arası bir şey arkadaşlar. Hani birkaç projeyi kullandım ben, 5K dolar S, 1K dolar S, 2K dolar S alırım diye umutlanıyorsanız doğru yerde değilsiniz. Üzerler sizi. Alamazsınız o paraları, size bana yedirmezler. Çünkü adam dediğim gibi 2 milyon Ethereum'la gelip oraya stake'i basıyor balina olduğu için. Adam zaten pastanın %80'ini süpürüp gidiyor. Size %20'den dilimler kalıyor. Oraya da işte bazı projede 100 dolar düşüyor, bazı projede 200 dolar, bazı projede de 300 dolar. Ha ben modda balinayım kendimi zannedip hani ilk 2000 cüzdanda olduğumu düşündüğümde öyle zannetmiştim. Ama gördüğünüz gibi ondan bile maksimum alabildiğim şey 1K dolar ki daha onu da alamadım açıkçası. Hani 3 ay sonra belki bir proje batıp gidecek. Belki ikinci kısmın airdrop'unu bile alamayacağım. Fikrim yok. Ha, şu an satsam 500 dolar almış sayabilirim kendime en azından. Öyle düşünebiliyorum. Ama ben buna tabii ki beklentim 5K olsun, 10K olsun, 25K olsun, 1 milyon dolar versinler. Ben de isterim ama hiç kimse vermeyecek. Kendinizi kandırmayın. Bu tarz projelerden artık öyle çok yüklü miktarda paralar beklemeyin ama hepsinden sonuçta parça parça Ethereum'larınızı bölerek ondan 100, bundan 200, bundan 500 diyerek zaten bir gelir elde edebiliyorsunuz. Ben o yüzden Layer 2 projeleri, bir şeylerin stake etmeleri falan çıktığında ve bana mantıklı geldiğinde bunları yapmaya devam edeceğim. Ha, yapıp yapmamak da sizin kararınız. Bununla ilgili de son bir hani kendimce açıklamamı da yapayım istedim. Çünkü bununla ilgili de soru geliyor çünkü hocam çekiyor musunuz Ethereum'ları, ne yapıyorsunuz falan filan diyen arkadaşlar da oluyor. Onun için onlara da cevaben olsun. Kendi yatırım planımı, stratejimi anlatmış olayım. Kimseye sonda da söylüyorum, yatırım tavsiyesi değildir dostlar. O yüzden modla da en azından vedalaşmış olduk. Katıldığımız bir projeden airdrop'unu da almış olduk. Yani ben bunlara sevinen bir insanım. O kadar iş yapıyorsunuz. Airdrop ödüllü olduğu söyleniyor. Finalde Starknet gibi de çıkabilirdi. Üçün birini verebilirdi. İşte orta parmak çekebilirdi. Yürü git lan diyebilirdi. İşte senin paraları Uganda'daki teyzelere dağıttık da diyebilirdi. Demedi, karşılığında bir airdrop attı. O yüzden modla ilgili de öyle büyük hayal kırıklıklarım. Fiyatının şuralarda kalması bence hayal kırıklığı o kısımda olabilir bir tek. Yani 0.15'lere falan gelse ederi o civarlar. Binance'e falan gelmiş olsaydı bu proje oralarda olabilirdi. Ama Binance değil de bir alt borsalarda çıkınca şu an 75 milyon dolarlık bir market cap'i olmuş oldu. Bu da bayağı bir düşük kaldı bence çıkan bir sürü projeye göre. Şu an herhalde bu sıralaması mı? 2497. misin sen? Falan filan. Herhalde öyle değil mi? Ranked 9000 projeden 2497. sıradaymış. Yani o kadar da düşük olmaması, en azından ilk 500'e falan girebilen bir proje olması gerekiyordu. Ama dediğim gibi takdir sizin. Bundan sonra nereye gider, ne olur, nereye evrilir fikrim yok benim de. Hadi o zaman çok goy goy yaptım. Kendinize iyi bakın dostlar. Bugünkü videomuz bu. Yarın falan yeni bir önemli bir airdrop gelmezse zaten testnetlere katılmaya devam edeceğiz dostlar. Haydi görüşmek üzere.